Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Murder Mystery oynuyoruz. Bıçak sesi duydum. Bu arada arkadaşlar bu kanalın ismi İnek Oyuncu ama öyle kalsın. Hiç değiştirmeye uğraşamayacağım çünkü değiştirmeyi bilmiyorum. Sanki burada ben bir ölü insan görüyorum ve bu şerifmiş. Oyun kastı. Kesin öldüm. Arkadaşlar korkmayın, öleceğim birazdan. Keşke oyun kastı. Sayıda çektik abi. Ama ben mecburen kapatıyorum çünkü telif yiyeceğiz. Hemen ses. Abi orada ya, ben gitmeyeceğim. Ben senin gibi değilim. Kaçacağım abi. Hakem falan atamayacağım şu anda. Nerede bu ya? Dur ses açacağım 2 dakika, inşallah telif yemem. Evet, burada müzik sesinden anladım. Hemen gidiyorum. Tamam, o kapansın. Hemen dedik üst kata gidiyoruz. 2-3 tane ses açmayın oğlum, zaten bir ses kasmayın. Ben şu parayı aldığımda HS yiyecek.
Oğlum kız nereye gitti lan buradan? Abi en son burada görmedim. Videoda bir daha bakacağım. Ben mi körüm neyim ya? Buradaydı kız. 3 dakika olmuş abi. 4 dakikada bitir. Yok 5 dakikada bitecek bu video. Evet. Arkadaşlar bu dediğim gibi size bundan sonra inek oyuncu diyeceğim. İnek oyunculara selamlar olsun. İnek oyunculara selam. Yani tüm takipçilerime, tüm abone olanlara diyeceğim. Bir kişi abone ya. Onlara da selam olsun. Artık şunu diyeyim artık yani ben de. Kanki istersen destan yazsaydın sen. Bir de sen hileciydin değil mi? Ne olsa zaten bir kere olduk, bir de olmamıza hangi? Yani bizim kadar şanslı bir insan ve akıllı bir daha nasıl olabilir? Değil mi arkadaşlar? Bir daha nasıl olabilir? <laughs> Hemen şurada halay çekeceğim. Allahu Ekber. Dur abi. Murder'ı görmek benim en büyük zevkim. Sonra onu ispekleyeceğim. Mecburen yine close to ses. Keşke kulaklık taksaydım da size gelmeseydi sesin en azından. Hop hop baka girme. Bak orada ben bir adam gördüm, o da beni gördü büyük ihtimalle. Oğlum bana ne oldu lan böyle? Buna bir tip. Bu nasıl bir tip? Reset var mı? Atasım geliyor ya. Bu tip ne ya? Ha, ha. Gidip ölesim var şu anda. Abi böyle tip mi olur? Koskoca inek oyuncu ne hale getirdiniz lan siz? Püh sizin suratınıza. Püh püh. Kanka kafam duvardan geçti. Ben aşağı düşüp ölmem değil mi? Tamam güzel güzeldi. Ben burada bekleyeceğim abi zaten. Boyama attırdınız yani. Ben o kızlardan nefret ediyorum. Abi giremiyorum şimdi de, al boku yedik. Heh, tamam. Ne oldu? Bilgisayar bozuldu. Tamam tamam sıkıntı yok. Bir bakalım arada kamera açısı şöyle.
Ama meraklıyım lan ben bir de. Bir ara merakımdan HS yiyeceğiz de artık. Yani. Ha, büyük ihtimalle şu orada birisi vardı ya. O kesin beni gördü. Beni öldürmeye geliyor ve ben burada çile çekiyorum. Kanka demin geçtim buradan. Bir daha geçebilirsin yani bence burada hiç. Kanka senin <clears throat> Al şimdi de duvardan duvardan bir yerden kafanla. Şöyle 1 3 zıpla mıpla bir şey yap. Tüm tuşlara anabacı basıyorum. Oyna kafayı bir şey yap. Gir şuraya işte bak. <laughs> Ya ben merakım yüzünden bir ara HS yiyeceğim ya kesin ya. Her süre bitsin ya. Süre lütfen bit çabuk. Aha. Oh bitti. Ve ana mekana gittiğim gibi reset çekeceğim. Bu tipten kurtulacağım. Düzeldi mi yoksa reset çekeyim mi? Güzel yoksa hemen geliyoruz. Reset. Reset. Ve doğduk yeniden. Benim tipimle ben böyle kalıyorum. Düzel. Düzelmiyor. Abi bakın şuradaki tiple. Şuradaki tiple. O tipin ne alakası var ya? Ay edeyim şansına. Ay edeyim şansına. Abi video çok uzadı ya. Evet inek oyuncular. Umarım kendinize iyi bakarsınız. Koronavirüsüne murder olursam uzatacağım. Tamam. Olmadı. Şansınıza küsün. Evet inek oyuncular. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.